Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şu kitabın e, özetini söyleyeceğim. Jack ve Sihirli Fasulyeler bu kitap. Yani bayağı güzel kitap. Şimdi bu kitabın özetini özetini söylemeye başlıyorum. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, karpuz zaman içinde bir Cenk adında, Jack adında bir çocuk varmış. Onlar yoksullarmış. Yoksul oldukları için de işte <laughs> yoksul arkadaşlar. Yani fakirler. İşte sonra onların bir ineği varmış. Artık süt vermez olmuş. Bu yüzden de o ineği satmaya karar vermiş. Sonra Jack ineği alıp pazara çıkmış. Pazarda bir adam onunla görüşmüş. Al sen bu fasulyeleri, o ineği bana ver. Değişik dokuş yapan demiş. Ama Cenk demiş ki hayır, benim ineğim on altın kadarıyla güzeldir demiş. Sonra adam demiş ki bu fasulyeler sihirli demiş. Sonra da o fasulyeleri alıp ineği adama vermiş. Sonra da eve döndüğünde annesine bu fasulyeleri vermiş. Annesi camdan aşağı atmış. Sonra yarın sabah Cenk uyandığında uyandığında dışarıya bakmış ve dışarıda bulutlara kadar çıkan bir, gördüğünüz gibi şu yeşil uzun bitki gibi bir şey görmüş. Sonra dışarı çıkıp hemen ona tırmanmış. Orada tırmandığında bir dev kadın varmış. Dev kadında da işte o, o dev kadın iyi kalpliymiş ama kocası kötüymüş.
Sonra tabii Jack de o çok aç olduğunu söylemiş. Tabii o dev olan da dev kadın da çok iyi bir iyi kalpli olduğu için ona peynir vermiş kocaman. Ama aslında kendisi küçük, küçük olduğu için Cenk e, çok büyük geliyor ona. Sonra kocası gelmiş. Tabii onlar çok zenginlermiş. Tabii şu buluttaki evi anlatıyorum arkadaşlar şu an. İşte kocası gelmiş. E, kocası gelmeden önce kocasının kadın anne, dev kadın demiş ki bak benim kocam böyle senin gibi küçükleri hemen yer demiş. Yani zombiler insanlar yer gibi var ya, onun gibi bir şey. İşte yer demiş. Sonra da kocası gelmiş ve Cenk de mas- masadaki büyük vazonun arkasında saklamış. Tabii çok zenginmiş ya adam. E, paraları çıkartıp saymayı çok severmiş. Sonra bir gün o büyük adamdan Cenk bir sürü altın şey çalmış. Eve getire getire de zengin olmuşlar. Sonra adamdaki adam Cenk'i görmüş ve o bu sarı ay yeşil şeyden çıkıp hemen aşağı inmiş. Arkasından da dev adam, zengin kişi gelmiş. Sonra da zengin kişi geldiğinde e, tabii Cenk hemen indiği için bir de bu yeşil şeyin kökünden kesmiş. Adam da oradan düşmüş. Ve hikayenin sonuna geldik. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. <laughs>